Merhabalar, ben Doktor ULVİ ISGANDAROV. Obezite ve genel cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere obezite cerrahisindeki kriterlerden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu yeni yayınlanmış kriterlerden. Yaklaşık otuz sene sonra obezite cerrahisindeki kriterler tamamen değişti. I F S O'nun ve Amerika Obezite Cerrahlar Birliği'nin yeni yayınladığı kılavuzla otuz sene sonra dünyada da gündem olacak şekilde obezite kriterleri değişti. Bundan sonraki süreçte eskiden klasik bilgi olarak vücut kitle endeksi kırk ve üzerinde olan ek hastalığı olmayan hastalarda uyguladığımız cerrahiyi vücut kitle endeksi otuz beş ve üzerinde olan ek hastalık olmasa dahi uygulayacağımız hasta grubuna alındı. Vücut kitle endeksi otuz beş altında olan hastalarda, otuz ile otuz beş altında olan hastalarda, tip iki diyabet olan hastalarda direkt obezite cerrahisi uygulanabilir hasta grubu olarak değiştirildi. Bir diğer değişiklik, vücut kitle endeksi otuz beş altında olan, otuz ile otuz beş olan hastalarda diyet denemiş, bu anlamda çabalamış olan hasta grubunda da cerrahi tavsiye kararı alındı. Bir diğer değişiklik, bundan önceki süreçte popülasyonlara dikkat etmeden, ülkelere dikkat etmeden uyguladığımız kriterleri değiştirildi. Özellikle Asya popülasyonunda vücut kitle endeksi otuzun altında dahi olsa yirmi yedi üzerinde kişisel olarak değerlendirilmesi tavsiye kararı alındı. Yaş olarak Türkiye'de çok fazla dikkat ettiğimiz altmış beş yaş üzerinde çok uygulanmasın kriteri tamamen değiştirildi. Bundan sonra üst bir yaş sınırı konulmadı. Yeterli kardiyak kapasitesi, kalp durumu iyi olan, ek hastalıkları ameliyata engel olmayan hastalarda da ileri yaşlarda bile güvenli bir şekilde uygulanabileceği belirtildi bu cerrahilerin.